Evet arkadaşlar, sizinle birlikte şanslı olan bugün kazanır oyununu oynayacağız. Efe ile Fatih oynayacak. Ertuğrul aralarında aslında o da oynaması gerekiyor ama bilmiyorum, arada bir e, ona da çektireceğiz. O da başlayacak, o da yiyecek. Evet, Fatih'ten başlayalım ilk önce. Fatih, buyur. Sana bir şuradan bir kağıt çektirelim ve şimdi çek bakalım ne çıkıyor. Bir dakika bekleyelim.
Salça.
Salça mı? Hadi bakayım, senin bugünün kısmetin salçayla başladı. Bir de sirke alırsan peşine bir salata yaparız. Hadi. Bir yemek yaparız, bir şeyler yaparız hadi. Nasıl? Tadı güzel mi?
Güzel. Güzel güzel.
Çok güzel ama gözlerini kapatıyorsun. Çok da güzel değil herhalde. Neyse. Evet, şimdi sıra Ertuğrul'da mı desem? Ertuğrul, sen ne yemek istiyorsun buradan? Hangisinden? Oo, ketçaptan. Yesen mi acaba? Hadi ye bakalım biraz ketçap. Ulan çakal. Hemen buluyorsun işini. Tamam. Hadi bakalım Efe. Sen çek bakalım.
Elma.
Elma mı? Oo, iyisin.
Bana da hayır.
Sana da mı ayırsın? Ertuğrul, kaşığı yeme oğlum. Kaşığı yemiyorsun baba. Kaşığı yemiyorsun. Tamam mı? Başka bir şey yemek istiyor musun? Hadi. Şimdi sıra ne yapıyoruz? Fatih tekrar çekiyor.
Zeytin.
Ne? Göster bakayım neymiş? Zeytin mi? Hadi bakayım o zaman. Zeytini gördük. Hadi biraz ağzın biraz tatlansın. Zeytinin çiğini de yutuyorsun.
Hı hı.
Eğer çiğini. Tabii yutman da gerekiyor.
Efe demin.
Tabii tabii. Şaka dedim lan. Çıkar çekirdeği. <laughs> Çekirdeği yutmuyorsun tabii ki. Bırak çekirdeği bırak. Tamam mı? Bırak sağlığı. Evet. Şimdi yine tekrar Efe çekiyor.
Kuru kayısı.
Kuru kayısı. Tamam, yaş kayısı yok mu bizde?
Baba. Su doldursana.
Evet, çok şey yapmıyorsan Fatih su içebilirsin. Ertuğrul, sen ne çekeceksin? Şuna da bir tane çektirelim, evet. Çekilişçi. Şuna ver bakalım, bir tane de o çeksin. Ne yiyecek, ne gelecek bakalım şansına.
Aç Ertuğrul.
Elma.
Elma mı değil ya.
Elma mı? Oo, ne zaman okudun lan açtın da?
Sütlaç. Ertuğrul ye azıcık.
Oo, sütlaç tam sevdiğim şey.
Sütlaç al.
Ulan ne üçkağıtçısın ya.
Al.
Tam şanslısın ha.
Dökme. Tamam, daha yeme, sana ceza.
Tamam. Güzel, çok güzel. Şimdi sıra kimde? Tabii ki Fatih'te. Fatih bugün sirke sarımsaktan başladı. Evet Fatih. Tekrar bir daha çekiyorsun.
Limon.
Limon. İyi hadi bakalım. Fatih sana hep bugün ekşilerden başladı.
Yiyeceğim mi?
Sıkıyorsun ağzına bir limon. Sık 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 sık. Aynen öyle, tamam.
Güzel.
O iyi iyi tamam, sen daha koronavirüse de yakalanmasın ha. Sen bütün hepsini yedin. Zeytini yedin, limon yedin, artı sirke içtin. İçeceksin biraz sonra. Hadi bakayım şimdi tekrar Efe'de.
Soğan.
Ne?
Soğan.
Soğan mı? Soğan, soğan. Soğan değil.
Ben bunu yiyemem ama.
Yiyemez misin? Yersin, yersin. O zaman şınava tabisin. Yemeyenlere şınav çektiriyoruz.
Kağıdı. Yersin herhalde. Kaça kadar?
Beş tane şınav çekiyorsun.
On tane olsun. Bir tane var da.
Bir. İki. Güzel, nizami çek. Üç. Dört. Hadi. Beş. Tamam hadi bakalım. Evet. Fatih. Yine sende.
Sirke.
Ulan senden maşallah hep sirke, sarımsak, limon. Hadi bakayım iyi sirke iç bakalım hadi. Burnunu tıka istersen. <laughs> Ne yapıyorsun lan bak?
İyi.
Gitti mi?
İyi gitti.
Su içeceksen iç hadi.
Yok.
İçmeyecek misin? Hadi ondan sonra kim? Bu sefer Efe'de.
Ertuğrul.
Efe sen şanslı adamsın ha.
Ertuş.
Ertuğrul en son. Atsana kağıtlarını.
Ketçap.
Ketçap mı?
Ana.
Ne oldu? Sen, sen de mi hoşuna gitti?
Ceza. Ay çok güzelmiş.
Er,
Patates de getirdim ya.
Ertuğrul.
Ertuğrul, Ertuğrul'a verin, Ertuğrul da çeksin.
Çek. Ketçap.
Ketçap.
Ulan ne şanslı adamsın.
Aa.
Yine ketçap geldi, adama sevdiği şeyler geliyor ya.
Ben yemedim ya.
Sen yemedi. Tüh, Fatih yemedi. <laughs> Evet, şimdi sıra
Fatih çekti. Ben çektim mi?
sıra kimde şimdi? Fatih'te.
Kuru kayısı.
Kuru kayısı. Lan yavaş at lan. Ertuğrul. Sen varsın ya sen. Hep sen yapıyorsun bu işleri ha. Hep sen yapıyorsun bu işleri. Değil mi? Sen mi yaptın? <laughs> Sen mi yaptın? He? Oradan burç çıktı. Sen mi çıkardın? He? He? Hadi baba hadi. Sen ne yiyorsun şimdi? Hadi sen
Ne yiyeceğim?
Ketçap.
ketçap yok ona. Çektir, ver çeksin. Ver çeksin.
Çek. Çek. Al. Okuyayım dur. Okuma yazma.
Ertuğrul okusun.
Limon.
Dur, Ertuğrul okusun. Ne?
Limon.
Limon mu? Hadi ye limonu.
Limon. Amca okuma yazması çok güzel.
<laughs>
Tamam. Ay yedi.
Limon çiğdin.
<laughs> Yiyemedi.
Sıkın. Limonu aç ağzını.
Sıkmadı ki.
Aç abi sıkıyor.
Aç ağzını.
Aç.
Ama yedikle ağzını aç.
Aç ağzını aç. Tamam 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 lan tamam.
Elini çek.
Çok sıktım.
Nasıldı? Güzel mi?
Ben de sıra.
Salça.
Salça. O zaman salla kalçaları. Ne oldu la?
Ay çok ekşiymiş.
Çok mu ekşiymiş?
Ah, tamam.
Ertuğrul.
Çekeceğiz. Soğan.
Çöpçak mı?
Soğan soğan.
Soğan soğan.
Ay çaka.
Ketçap he seni. <laughs> Öyle yok ketçap. <laughs> Kaçma kaçma gel.
Gel şınav.
Ver ver.
Şınav ya da soğan.
Ay yiyecek mi?
Ay neydi soğan değil mi?
Soğan mı yiyeceksin, kepçe, şınav mı çekeceksin? Hangisini yapacaksın?
Şınav mı soğan mı? Tamam.
Tamam, soğan yemeyecek, ketçap. Gel şeye çekeceksin gel.
Geç.
Şınav çekeceksin.
Çık.
Gel.
Anam donum gözükmez.
Çek bir, hadi bir, sar, bir, sal, sal, kendini sal, sal, sal biraz, sal sen, hadi, hadi, bir, iki, üç, dört, beş, tamam beş, tamam oldu, tamam.
Aferin. Aslında bu soğanı birileri yemesi lazım ya. Bu soğanı yemeden olmaz ki. Evet, şimdi sıra kimde? Efe'de mi?
Amca ben atladık.
Efe'de.
Ben.
Fatih'te mi? He, sende miydi? Hadi bakalım.
Salça.
Yine mi salça? Maşallah. Sen salçayı çok seviyorsun herhalde Fatih. <laughs> Ne oldu? Bunu niye tıkıyorsun lan? Kokuyor mu salça?
Hı hı. Ama acı.
Acı mı? Oo. Evet, şimdi sıra kimde?
Efe'de.
Efe'de. En son kazanana bir ödülümüz var.
Limon. Limon. Limon sık ağzına.
Ne? Limon mu?
Limon. Suyu bitmiş. Garibim.
Kalbimin suyu bitmiş. Suyu tazeleyin. Evet, kimde sıra?
Ben de herhalde.
Fatih'de.
Fatih'te mi? Evet Fatih. Hadi bakalım.
Hemen takalım. Sirke.
Vay maşallah, sen sirkeden başladın.
<laughs>
Hadi bakayım.
Oo.
Oo, sen de tamam, daha korona morona kalmamıştır kesin. Sirke, sarımsak. <laughs> Ondan sonra devam ediyoruz. Hadi şimdi Ertuğrul'la.
Ok Ertuğrul. Sirke.
Sirke mi? Aman Allah'ım, sirke çok güzel.
Al Ertuğrul. Çok güzel Ertuğrul.
Oo ne güzel.
Limon limon suyu iç.
Tamam tamam iç.
Şifalı. Amca. Su içecek mi?
<laughs> Nasıldı? He?
Anne sıra.
Nasıldı baba? Hadi Dala. Evet. Kazanana biliyorsunuz. Bir araba hediyemiz var.
Amca kaşıma istiyorum.
Kumandalı arabamız hediye. Kim kazanırsa bu araba onundur. <laughs> Evet Efe, şu anda sıra sende. Buyur.
Elma.
Elma mı? Elma. Evet. Fatih. Şimdi sen de Fatih. Burada en çok tatlı, iyi, güzel şeyleri yiyen kazanıyor, tamam mı? İyi şeyleri. Mesela iyi şey derken ne? Tatlı, e, elma, e, sütlaç, kayısı.
Ketçap.
Bunları. Ne oldu lan? Fatih, ketçaba öyle bir sarıldın ki. Evet, Ertuğrul'da sıra.
Soğan. Ertuğrul alalım seni soğana. <laughs> O zaman gel şınav çekelim.
Hadi şınav çek o zaman. Kalk. Kalk şınav çek.
Geç. Kaslı abim benim be.
Bir, iki, üç, dört. Bir daha eğil, evet, bir daha ve beş. Tamam. Evet, çok güzel. Evet, şimdi sıra kimde? Efe'de.
Elma.
Elma. Oo, şanslı bu Efe. Hep elmalardan, şeylerden başlıyor.
Şu kağıdı.
Evet, şimdi oyunumuzun sonuna geldik. Bakacağız kim daha çok elma yemiş, kim daha çok e, salça ve e, bu biberi kimseye gelmedi mi ya bu kırmızı biber?
Ertuş'a geldi yemedi.
Bir Ertuş'a mı geldi?
Ama yemedi Ertuğrul'a.
Evet. Bakıyoruz. Evet. Burada en çok şey kime gelmiş? Ertuğrul'a gelmiştir. Kesin. Değil mi? Evet. Ertuğrul'a gelmiştir. Arabayı Ertuğrul'a veriyoruz. Çünkü kazanan Ertuğrul.
Nasıl ya?
En çok o yedi tatlıyı. Ketçabından tuttu, sütlacından yedi, kayısısından yedi. Arabayı Ertuğrul Çavuş'a veriyoruz. Evet, alkışlayın. Evet arkadaşlar, bugün için videomuz da bu kadar. Bizi beğenip işaretler abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz yapın.
Ve beğeniyi de muhakkak atın. At, atarsanız çok seviniriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.